Kraliçem.
Nasılsın? Seni özledim. Benden daha güzeli var mı bu dünyada? Var mı? Var. Ayna, ayna, ayna söyle bana. Benden daha güzeli var mı bu dünyada? Ha? Efendim? Var. Var mı? Evet. Aa. Kim? Kim o? Söyle, çabuk söyle. Pamuk Prenses mi? Seninle şimdi bir zehirlemek yok. Değil mi?
Ayna olmak isteyen var mı?
Ayna, söyle bana. Benden daha güzeli var mı bu dünyada? Ha? Var mı? Aynacığım yok. Kadar güzel. Ah! Affedersiniz.
Buraya bebeğim. Hadi tamam sen yapalım.
Ayna. Aynacığım. Canım Ayna. Söyle bana. Benden daha güzeli var mı bu dünyada? Hı? Var mı? Hatırlayalım değil mi?
Bize uykucu biraz konuşturur musun? Biz sana sorular sorsak. Olur mu? Bak arkası kan var ya, bir merhaba deseydin uykucu. Duyamadık.
Yüksek sesle.
Merhaba. Neşeli öğrenmek istiyor. Abla. Neşeli nasılsın? Neşeli bir
Ben çalışmadım.
gülüşü var Neşeli. Yapamıyor musun?
Sen?
Uyuması gerekiyormuş, duydum.
E böyle
Sen ne yapmak istersin?
Kocaeli Şehir, Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları e, sosyal e, bütünlük çocuklarla etkileşim anlamında hemen bizi yönlendirdi. E, çocuklarla e, iki gün kukla gösterisi yapıldı burada. Şimdi de onlarla kuklalarla tanışma atölyesi, interaktif çalışmalar e, yürütüyoruz ekip olarak, Kocaeli Şehir Tiyatroları olarak. Onların yüzündeki birçok Mutluluk bizi de mutlu ediyor.
Mutluyum. Çok güzel etkinlikler yapıyorlar. Bizi çok mutlu ediyorlar. Psikolojimizi az da olsa yerine getiriyorlar. Çok güzel etkinlikler yapıyorlar. Kocaeli Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Bugün kuklala, kuklalarla e, oyun yaptılar. Çok eğlendik. Birazdan da gösteri yapacaklar.
Oyuncak alıyoruz, oynuyoruz. Bazı fazlalık olunca başkalarına veriyoruz. Eğlenceli. Yani bir şey yapmıyoruz. Bu depremi unutma, unutmak için siz bunları çekiyorsunuz. Ee, ama sizin de yaptığınız zor bir şey bu. Tiyatro, miyatro hep eğlendirmek için çocukları. Eh hisler.
Güzel, eğlenceli şeyler var. Kardeşimi getirecektim. O gelmedi benimle. Yani güzel e, şeyler on gündür devam edecekler, on gün sonra daha. Eğleniyoruz. Çok eğlenceli şeyler yapıyorlar.
Eğleniyorum. Depremi unutmaya çalışıyorum burada. Ee, biraz üzülüyorum çünkü kuzenim ve iki amcam ölmüştü. Ee, ama unutmaya çalışıyorum böyle şeyleri. Eğleniyorum ben burada. Ee, burada sinemalar çok güzel oluyor. O yüzden burada çok eğleniyorum. Gitmek istemiyorum köye.